Külliye T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ee, Gündem özel programıyla karşınızdayız. Ee, bugünkü konuğumuz Ocak Partisi Sincan İlçe Başkanı Murat Yardımcı. Gündeme <clears throat> özür diliyorum. Gündeme dair gelişmeleri değerlendireceğiz. Evet, hoş geldiniz başkanım.
Sağ olun, iyi akşamlar, kolay gelsin, hayırlı yayınlar.
İyi akşamlar. Ee, size birkaç sorum olacak. Öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Hacer Hanım. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. İlk soruma geçmek istiyorum. Bugün Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz asgari ücreti açıkladı. sekiz bin beş yüz lira olduğu açıklandı asgari ücretin. Vatandaşlardan bu yönde ne tepkiler aldınız? Çevrenizdeki kişiler ne tepkiler verdi? Ve sekiz bin beş yüz lira sizce yeter, yeterli bir rakam mı?
Öncelikle bugünkü Cumhurbaşkanımızın iki bin yirmi üç askeri ücretini sekiz bin beş yüz yapması bütün askeri ücretli çalışanlara da diğer çalıştıranlara da öncelikle hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şimdi malum önümüzdeki şu üç dört sene yılımızı biz tabii bir takım sıkıntılarla ülke olarak geçirdik. Bunun yanında da işverenle de olsa, çalışan da olsa haliyle üzücü, üzücü geçti. Yani örneğin bir eve tam dolusu bir ekmek girecekse yeri geldi çeyrek ekmeğin üzerinde girdi. Ama malum şu, elhamdülillah o günleri de bugünleri de atlettik. Daha da önümüzdeki yıllara da daha fazla atleteceğiz. Ha sekiz bin beş yüz T L askeri ücretliye nasıl geldi? Yani şimdi şöyle kıyasladığımız zaman ben bir işveren olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben bir çalışanım, benim yanımda evine ekmek götürdüğü zaman benim verdiğim maaşla kıt kanaat geçiniyorsa, zorlanıyorsa ben bunun üzerinde çok para kazanmışım, bu bir şey ifade etmez. Bize huzur da vermez. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız bazı noktalarda yerinde karar vermeye başladı. Öncelikle ben de şunu söylemek istiyorum. Biz işverenlerden ziyade, şimdi biz malum toptancıyla çalışıyoruz. Şimdi önümüzdeki zamanlarda asgari ücreti Cumhurbaşkanımız beş bin beş yüzden sekiz bin beş yüze çıktı diye buradaki aradaki mesafeyi askeri ücretliye toptancılar bunu yüzde otuz beş, yüzde kırk, yüzde elli yansıtırsa bu yine askeri ücretli çalışan bir vatandaşa yazık olur. Yine bizim istediğimiz seviyelerde yine olmaz. Yani biz burada sekiz bin beş yüzde vermiş olsak biz maalesef askeri, askeri ücretli yine yormuş oluruz. İstediği şekilde evine ekmek götüremez. Ama ha şu var. Şimdi yüzde elli asgari ücrete zam yapıldı. Bunun içinde yüzde on beş, yüzde on civarında da vatandaşlarımız gıda da olsun, bütün her şeyde olsun. Bu seviyede bir zam yaptığı zaman zaten bizim bir dükkan çalışanımız da farz et. Örneğin ben kuru yemişçiyim. Ben bir asgari ücretli bir vatandaş dükkana girdiği zaman üç dört yıl içinde daha önceki zamanlarda ben en fazla bir kilo kese kağıdı deriz biz. Bir kilo kese kağıdım gidiyordu. Ama bu dönemdeki sıkıntılarda ne oldu? Vatandaş iki yüz elli grama, beş yüz grama düştü. Alım gücü azaldı, zorlandı. Şimdi ne yapacağız? Biz burada farz et iki yüz elli gram kese kağıdı bizim fazla gidiyorsa vatandaş bir üründen iki yüz elli gram alacaksa şu an beş yüz gram alır. Dükkan çalıştıranları da, dükkanın patronunu da bu şekilde ne yapmış olur? Minimize. iki yüz elli gramdan beş yüz grama çıktığı zaman ne olur? Dükkan sahibi sürümden para kazanmış olur. Bu da ne yapar? Asgari ücretliye de verdiği rakamlar zaten dokunmaz. Niye? O onu orada dengelemiş olur. Yani bizim için burada bir şey olmaz. Onun için bizler de yine şunu söylüyorum. Asgari ücretli çalışan bir vatandaşa huzurlu bir şekilde evini geçimini sağlayacak bir şekilde para götürmediği zaman ne olur? Hem bizi üzmüş olur, hem kendi çalışıyor, kendi yorgun olur. Bize de verim veremez. Bu şekilde çalışan bir adam evine sıkıntılı ekmek götürdüğü zaman bir çalıştığı iş yerde ne kadar rahat olabilir? Ne kadar huzurlu çalışabilir? Çalışamaz. Onun için de biz asgari ücretliden fırsat düşman olmayacağız. Bunu bir fırsat bilip biz işverenler olsun, toptancılar olsun, bütün yani mal tedarik edenler olsun, biz asgari ücreti fırsat bilip de tekrar bu ürünlere biz zam yapıp da aynı seviyeye getireceksek bize olmaz. Yazık olur. Asgari ücretliye de yazık olur, biz dükkan çalışanlara da yazık olur. Niye yazık olur? Çünkü ben kar marjım belli, çalışma kar marjım belli burada benim. Eğer ki bir dükkana zam yapıldığı zaman yine aynı kar marjında çalışacağım. Ne yapacak? O ürünü aldığım, tedarik ettiğim yerdeki ürünün fiyatı yüksek zaten burada. Ne olmuş oldu? Benim kazancımda bir değişiklik yok ki. Ne olmuş olacak?
Yani
Asgari ücretli de oradan seviyesini almış. Burada yine para kendi toptancı burada yani götürmeye çalışacak. Olmaz bu şekilde. Ama bir dükkandaki çalışan işveren kişi olsun, direkt uzaktaki üretici olsun, toptancı olsun. Eğer bu üç bin T L'nin yüzde elli zam verildiyse bunu yüzde ona, yüzde on beş minimum kurtaracak şekilde biz ayarlayabilirsek bizim enflasyon önümüzdeki yıllarda da Cumhurbaşkanımızın dediği gibi yüzde yirmilere, yüzde otuzlara neden düşmesin? Şimdi farz et beş bin beş yüzden askeri şey Türkiye Cumhuriyeti'nin enflasyonu yüzde seksen beş.
Burada yüzde örneğin elli beş zam verdi. sekiz bin beş yüze çıktı bu rakam. sekiz bin beş yüze çıktığı zaman enflasyon ne olmuş oldu? Otomatikmen alım gücü vatandaşın yükseldi. Örneğin yüzde seksen beşlerden minimum şu an kaça gelmiş oluyor? kırklara kırk beşlere gelmiş oluyor. Ama biz tutar da bunu tekrar oradaki yüzde elli dilimini biz yüzde otuz beş, yüzde kırk zama vurduğumuz zaman ne olur? Oradaki enflasyonu biz geri yükseltmiş oluruz. Yani biz bunu bir nevi kendi ellerimizle yapmış oluruz. Olmaz. Bizim hem vatandaşımıza hem ülkemize kıymamıza gerek yok. İşverenler olsun, toptancılar olsun, bütün herkes olsun. Şimdi böyle bu zamanlarda bizim hepimizin değerlendirmesi lazım. Bak ne güzel. Birden üç lira bir askeri ücretliye yüzde elli beş bir anda zam vermek öyle her baba yiğidin harcı değil. Demek ki bu ülkemiz artık yavaş yavaş sağlama gidiyor. Daha güçlenmeye çalışıyor. Onun için de Cumhurbaşkanımız da, işverenler de olsun, karşı tarafta olsun elinden geldiği kadar gayreti de gösterdiler. Askeri ücreti sekiz bin beş yüze yaptılar. Şu an askeri ücretli çok memnun. Neden memnun? Yani otomatikmen evine üç lira daha farklı zam gelecek.
Yani çevrenizdeki insanlardan gelen yorumlar anladığım kadarıyla iyi yönde.
Zam bu ya bu herkes için iyi olması lazım. Sadece benim çevremle bitmez bu iş. Sadece Ankara çevresiyle bitmez. Türkiye'de bütün herkesin bu şekilde iyi olması lazım. yüzde otuz beş, yüzde kırklı bir askeri ücretle çalışan bir kesim var.
Evet.
Askeri ücretle. Tabii bunun bulunduğu ilçelerde, çoğu illerde, ilçelerde fabrika olmayabilir. Geçimini ne yapıyor? Devlet memuru, askeri ücretle çalışan oradaki bulunan mevkinin halkıyla beraber çalışıyorlar. Geçimini orada halk ne yapıyor? Oradaki askeri ücretle sağlamaya çalışıyor. Zengin zaten zengin yerde. Bizim, bizim işimiz askeri ücretleyle.
Evet. Ee, Peki başkanım, e, şu anda e, çevreden yani vatandaşlardan duyduğumuz bazı şeyler var. Ülkede ekonomik sıkıntı mı var? Yani sürekli bir eleştiri, sürekli bir olumsuz e, yorumlar yapılıyor. E, eğer varsa yani ekonomik bir sıkıntı varsa ülkemizde, e, seçmeni bu durum nasıl etkiliyor sizce?
Hacer Hanım, vatandaş yarım kilo alacaksa farz et iki yüz elli gram alabiliyor. Alıyor ve de alıyor. Yani bunun için ekonomi bir sıkıntı ben göremiyorum. Çünkü sıcak para var ülkede. Para akışı var. Yani bunda işveren de olsun, çalışan da olsun, bunlar da ben ülkede bir sıkıntı, parasal boyutunda bir sıkıntı göremiyorum. Çünkü niye? Vatandaş istediği şekilde istediği malzemeyi alabiliyor ama örneğin yüz gram alacaksa, iki yüz gram alacaksa yüz grama düşünüyor. Bunlarda sıkıntı yok. Ülkede bir sıkıntı olmuş olsa alım gücü olmaz. Alım gücü olmaz. Şu an nasıl farz et inşaat sektöründe örneğin yüzde iki yüzlere, yüzde üç yüzlere kadar fırladı gitti bunlar. Ha şimdi ne olmuş oldu burada da? Askeri ücretli çalışan bir vatandaş şu an daire alması örneğin farz et kısıtlandı. Niye kısıtlandı? Daha, daha önce örneğin klasik bir parseli bundan önce iki yüz elli üç yüz liraya alabiliyorduysa şu an bir daire bir buçuk milyona çıktı. Bu şekilde asgari ücretli hem kazancını sağlayıp hem bunu artırabilir mi? Böyle bir şey olur mu? Olamaz. Ama ülkede bazı bir dengelerin değişmesi gerekiyor demek ki. Belki inanıyorum ki askeri ücreti iki bin yirmi üçten sonra daha yüksek rakamları, yani bunun belki iki katını göre çıkarılacaklarına inanıyorum. Çünkü öyle olmamış olsa biz geçmişe dönük düzeni yakalayamayız burada. Bize vatandaşa sıkıntı olur. Niye? Geçmişe dönük düzeni de bir askeri ücretli, farz et örneğin müşteriye çalışıyordu değil mi? Burada bir buçuk iki lirasını ihtiyacını harcadığı zaman geri tarafa örneğin bir lirasını da koyabiliyordu. Bunun yanında da bir daireyi kaç alıyor örneğin? yüz elli, iki yüz alıyor, üç yüz alıyor. Bunun yanında yüzde altmışını, yüzde yetmişini kredi çekebiliyordu. Aylık rahat bir şekilde hem evini geçindirip hem o taksit ödeyebiliyordu. Ama şu konumda, şu Türkiye'nin konjonktür durumunda bunu yapma şansı yok bir asgari ücretlinin. Ama önümüzdeki yıllarda bunun değişmesini tabii ki öngörüyoruz. Yoksa olmaz. Yani bu düzen böyle olmaz. Yani bu asgari ücretlinin de üç liradan belki dediğim gibi iki bin yirmi üçlerde de bu yüzde yüz de artabilir, yüzde yüz elli de artabilir. O zaman ne olacak? Enflasyonda biraz aşağı çektiği zaman, şu anki yüksek rakamlarda düştüğü zaman ne olur? Türkiye eski haline dönmüş olur. Daha da daha da güzel olur. Daha da iyi olur.
Peki seçmen ekonomiyi, yani alım gücünü göz önünde bulundurarak mı oy kullanacak sizce? Eğer böyle olursa bu yaklaşımları doğru olur mu? Alım gücünü değerlendirerek, ön planda bulundurarak oy kullanırlarsa.
Benim Türk vatandaşım gururlu ve onurludur. Ben hiç zannetmiyorum evindeki bir, ha vatandaş evindeki mutfağı da düşünür ama bir kası olur. Bir kası olur. Onun için vatandaş da bu kasıdı görür. Ya bu şekilde bu ülke nereye gidiyor der. Onun için belki mutfağını düşünebilir. Ama benim geçmişteki aziz milletim bir zeytinle karnını doyuran bir insanlar. Benim Türk halkım, Türk aziz milletimiz bunu bu şekilde düşünerekten vatandaş oy vermez. Bu ülkeye kim sahip çıkıyor? Bu ülkeye kim değer katıyor? Kim bu ülkeyi daha refahlara götürecek? Benim Türk halkım cahil değil ki. Bunu düşünerek oy verir. Ben ona inanmıyorum. Ben ona inanmıyorum. Ha ülkede bir kasıt olur. Yöneticilerimizden bu ülkeyi düzgün bir şekilde, düzenli bir şekilde götüremez. O zaman ne yapmış olur? Ya biz artık bu yönetimden kurtulmamız lazım. Bu bu şekilde bu sıkıntı ne olur? Bu sıkıntı içinde biz niye bu şekilde yaşayalım der. O zaman hak veririm. Ama dünya genelindeki bir sıkıntıyı benim halkım görüyor. Sadece bu Türkiye endeksli bir şey değil ki. Bütün dünyada bu var. Yani çoğunun yurt dışında akrabası var, yaşayanlar var. Neyin ne olduğunu orada hepsi görüyor. Çünkü bizim yurt dışından gelen müşterilerimiz, bizde alışveriş müşteri, yapan müşterilerimiz var. Belki bundan on beş yirmi yıl önce Avrupa ülkesini çok rahat, huzurlu bir şekilde görebiliyorlardı. Artık o dengenin tamamen değiştiği aşikar ortada. Bunu herkes biliyor. Şimdi belli bir yaşa geldikten sonra Avrupa ülkesinde şu an Türkiye'den gidip de duranlar çok nadirdir, azdan az. İstemiyorlar. Çünkü şu an Türkiye onlara daha cazip gelmeye başladı.
Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti'nin yükselmesi, kalkınması maalesef eski düzen gibi olur mu? Avrupa ülkesine yansıdı. Ne yaptı? Oralar artık çöküşe geçmeye başladı. Birilerinin yükselmesi lazım ki birilerinin çöküşe geçmesi lazım. Bu da, bu da ne oldu? Türkiye'nin kalkınması tabii bir yerlere de yani çöküşüne geçirmeye başladı.
Evet. Peki bir sorum daha olacak. Ee, seçmen Cumhur İttifakı'ndan ya da Millet İttifakı'ndan bu partilerden sizce ne bekliyor? Ee, size Ocak Partisi olarak vatandaşlar gelip arz ve taleplerde bulunuyorlardır. Bu talepler nelerdir? Bu talepler arasında sizin en dikkatinizi çeken talepler nelerdir?
Şimdi seçimlere farz et zamanında yapılırsa beş altı ay zaman diliminde bir seçmenler Millet İttifakı olsun, Cumhur İttifakı olsun, bu saatten sonra ülkemize çok çok şu katkıları sağlayacaklar da bu katkıları sağlayacaklar da biz onun için şu şu seç Cumhur İttifakı'na, şu Millet İttifakı'na oy verelim bir görüşü sergileyemez. Çünkü bu zamana kadar vatandaşlarımız doydu. Nasıl doydu? Millet İttifakı'nın ne yapacağını biliyor, Cumhur İttifakı'nın ne yapacağını biliyor. Çünkü dört beş yıl olmuş seçim olmayalı. Millet İttifakı'nın bu ülkeye ne yaptığı ortada, Cumhur İttifakı'nın ne yaptığı ortada. Yani şu altı ay kala biz bunları değerlendirmemiz olmaz. Niye olmaz? Şimdi ha çok büyük Millet İttifakı'nda, Cumhur İttifakı'nda veya farklı bir sıkıntılar olur. Vatandaşımız üzecek bir durum olur. Amenna o zaman derler ki ya bu, bu düzen bu şekilde olmaz. Bunun bu şekilde gitmez. Biz şu tarafa yönelelim. Ama ülkemiz Allah razı olsun. Yani Cumhur İttifakı elinden geldiği kadar gayreti gösteriyor. Onun için de bu saatten sonra da vatandaşımızın fikrinin, zikrinin değişeceğini zannetmiyorum. Ha burada da vatandaşın örneğin Cumhur İttifakı'nın adayı değişir. Cumhurbaşkanı adayı değişir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmaz. Bir farklı birisi olur. Tanımadıkları için yön değiştirebilirler. Ama Cumhur İttifakı'nın bu yönde adayı net. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ama Millet İttifakı da burada daha henüz bir aday belirlememiş. altı ay içerisinde bu ülkenin nasıl yönetileceğini, nasıl yönetilmeyeceğini belirle, alt, belirleyemeyen bir Millet İttifakı'nın yani yarın da adayını çıkarmış olsa yani bu iş istediği noktaya gitmeyeceğine inanıyorum.
Yani sizce henüz adayın belirlenmemiş olması e, vatandaşlar tarafından, seçmenler tarafından bir olumsuzluk doğurabilir mi? Bir şüphe, bir tereddüt doğurabilir mi?
Ya neden doğurmasın? Şimdi Millet İttifakı yeni kurulmuş bir ittifak değil ki. Cumhur İttifakı da yeni kurulmuş bir ittifak değil. Ama Millet Cumhur İttifakı'nda ne diyor bizim liderimiz? Tek adayımız net diyor. Doğru mu?
Evet.
Ama Millet İttifakı'nda yani son bir aya iki ay kala mı Adaylığını açıklayacak. Ondan sonra vatandaş neyi görecek, neyi tanıyacak? Olmaz.
Anlıyorum.
Olmaz.
Ee, peki Sayın Başkanım, İmamoğlu'nun e, biliyorsunuz aldığı bir ceza var geçtiğimiz günlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun. Ee, iki yıl yedi ay on beş günlük bir hapis cezası aldığını biliyoruz. Siz bu cezayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Türkiye bir hukuk sistemi. Hukuk sistemi içerisinde yani hukukçularımız şahsın bir cezalı olduğu durumda istediği cezası durumuna kadar, mesela hukukta onun söylediği örneğin hakaretler, laflar hukukumuzda neyi gerektiriyorsa sayın hukukçularımız da bu şekilde ceza vermiş. Bunu biz doğal karşılamamız lazım. Bu sadece Sayın Ekrem İmamoğlu'ya özgü bir şey değil ki. Geçmişte bütün siyasi partiler olsun, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir şiir okudu diye, bir şiir okudu diye cezaevinde yattı Sayın Cumhurbaşkanımız. Ha şunu da burada söyleyeyim. Şimdi şöyle bakıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızla İmamoğlu'nu bu olaylarını eşdeğer getirecek şekilde, yani değerli kardeşim, sahte kabadayılığıyla Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanlığı olmaz. Yapamaz. Ve de Türkiye Cumhuriyeti'nin öyle kolay bir ülke, basit bir ülke yönetilecek bir ülke değil. Bunlar da biz bir yanılmayalım. Türkiye Cumhuriyeti dışında nice mazlum ülkeler var. Yani bizlerden yardım isteyen, bizlerin onlara yardım etmemizi bekleyen, sadece Türkiye Türkiye'den ibaret değil ki. İmamoğlu herhalde İstanbul'u yönettiği gibi sanıyor Türkiye Cumhuriyeti'ni. Böyle bir şey yok. Biz sahte kabadayıyla, biz Cumhurbaşkanı bu şekilde bir algı yapalım, bir operasyona çıkalım da hürra biz Cumhurbaşkanı aday olalım dediği zaman ne olur? İçindeki bulunduğu mevcut parti yöneticileri dahi buna el atar, sesini çıkartmaz, orada oturur.
Evet, bir kargaşa olabilir mi sizce?
Yani şimdi geçmişten geçmişte ilk o günkü şeyin verildiği, kararın verildiği günden bu zamana geldiği zaman o şahşaha, o çok yüksek bir konuşmaların şu an hangi birisini görebiliyoruz? Hiçbir tanesini göremez değil mi? Herkes otur oturduğun yerde dedi. Şimdi bilinçsiz, bilinçsiz oturduğun yerden kalkmak doğru olmaz. Hem kendi partine de sıkıntı verirsin, hem diğer seçmenler de senden bu şekilde olmaz. Oy verecek seçmen de bu şekilde sahte kabadayıyla bu şekilde olmaz. Olmaz.
Ee, peki geçtiğimiz günlerde yine bir olay oldu Sayın Başkanım. Ee, polisin H D P il başkanına tokat attığını biliyoruz. Ee, böyle bir olay gerçekleşti. Sizin bu konuda yorumlarınızı alabilir miyiz?
Şimdi Türk Cumhuriyeti'nde bizim polis, Türkiye Cumhuriyeti'nde bizim polislerimiz niçin var? Bizim güvenliğimizi, asayişimizi korumak için var değil mi?
Geçmişte bir tane milletvekili, kendi o partinin milletvekillerinden bir tanesi kendi dokunulmazlığına güvenerek bizim Türk polisimizi tokatladı değil mi?
Evet.
Aa, bugüne geldiyse sen il başkanı, ilçe başkanısın. Benim Türk polisimin karşısında dikleştiğin zaman, yani bunu bu şekilde eğer ki bizim o polisimiz suskun kalırsa, durgun kalırsa, yani görevini yapmamış demektir. Görevini yapmamış demektir. Yani bir tokatla da kurtulduysa karşıdaki çok iyi. En azından bir tokatla en az iki üç dişini kırması lazım ki benim o Türk polisimin bu işin sağlam olduğuna inanalım. Yazık. Demokrat biçimde bir miting yapılacaksa, bir program yapılacaksa bizim Türk polisimiz izin verir, onayı çıkar. O şekilde gidersin orada programını, mitingini yaparsın. Ama yasalar olmayan bir çerçevede sen kabadayılık yapıp da sen benim Türk polisimin karşısına bu şekilde hakaretle dikilirsen kardeşim, tokat yemen senin mecburi de bunun daha farklı yolları da olabilirdi. Ve de belinden silahı çekip ateş de edebilirdi. Çünkü bu artık bunun yetkisi de olması lazım. Yoksa bizi bir Türk polisimiz nasıl savunacak? Nasıl savunacak? Benim hem terörün karşısında hem benim ülkeme zarar veren birinin karşısında bunu benim Türk polisim bizi savunması lazım. Türk polisimiz bizim bunun için var. Ha, farklı bir durum olur, farklı bir şey olur, polisin yetkisi dışında bir şey olur ama bunu kullanır, o ayrı bir durum. Yani polis her istediği zaman her şeyi yapacak diye bir durum yok. O ayrı bir konu. Ama burada izinsiz bir şekilde yürüyüş yapıp sen gel benim Türk polisimin karşısında diklen ve de tokat yedim diye yaygara yapılsın. Olmaz. Kardeşim bu bizim fıkratımızda da yok bak. Olmaz.
Evet.
Yani ülkemizi de bu şekilde basitleştirmenin de bir anlamı yok. Neden yok? Bizim Türk polisimiz bizim ülkemizin asayişini korumak için var ya. Korumak için var. Sen karşısına geçip bunu mecbur edersen kim olursan ol.
Zaten bu eylemin, evet, bu eylemin kaymakamlık tarafından yasaklandığını da biliyoruz.
Bunu da yapması gereğidir bu.
Buna bir mukavemet gösterildiği için polisin tokat attığı yönünde bilgiler edindik.
Yani onun için de bence polisimiz gerekeni yapmış diye düşünüyorum.
Evet.
Doğrusu da odur.
Evet. Ee, Sayın Murat Yardımcı, e, Ocak Partisi olarak e, Demokrasi ve Birlik Derneği Genel Başkanı Mehmet Metiner'in Türkiye Yüzyılında Kürtler konulu çalıştayına katılım sağladınız. E, bu programda neyi gözlemlediniz? Yapılan programın faydaları nelerdi? Neler gözlemlediniz bu programda? Buna biraz değinebilir miyiz?
Hacer Hanım, şimdi bir Kürt vatandaşla Türk vatandaşın arasında ben hiçbir fark göremiyorum. Benim ticari hayatımda olsun, siyasi arkadaşlarımız olsun, biz hep iç içeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bana ne hak tanıdıysa bir Kürt vatandaşa da aynı hakkı tanıdığını düşünüyorum. Ve de öyle. Hiç birbirimizden bir farkı yok. Velev ki şöyle bir durum var. Geçmişten bugüne gelen Doğu illerinde bir sıkıntı var. Terör örgütü. Terör örgütü. Yani oradaki Türk vatandaş, Kürt vatandaşlarımız da bazı noktalarda bazı şeylere istedikleri için bulaşmış insanlar değil. Oranın durumu onu gerektirdiği için, terör örgütü de orada bir başlarına bela olduğu için, bela olduğu için bu zamana kadar bu, bu, bu süreç bu şekilde gitti. Ama şu an bizim doğu illerimizde artık terör olayı da bitmek üzere. Çok nadir bir olaylar var. Ha bu konuda da bunların peşini bırakmayan bir siyasi parti var. Bunların peşini bırakmayan bir siyasi parti var.
Nedir bu siyasi parti?
H D P. Aynı düzende bunları götürmek istiyorlar. Onun için yani yaş, oradaki yaşam tarzını, her şeyini, yani Diyarbakır anneleri niçin Diyarbakır H D P il binasında nöbet tutuyor?
Terörizmi mi?
Akşama kadar. Yani gidip de orada bir valiliğin önünde durmuyorlar değil mi?
Evet.
Bir askeriyenin de önünde durmuyorlar. Nerede, nerede duruyorlar? Hadi H D P binasının önünde duruyorlar. Demek ki buradaki, bu doğudaki bu sıkıntı kim? H D P. Rahat bırakmıyorlar değil mi? Evlatlar götürüyorlar, dağlara teslim ediyorlar oralara değil mi?
Evet.
Onun için de yeni bir dernek kuruldu. Kürtler ne istiyor adı altında ve de biz genel başkanımız, ekibimizle biz buraya katıldık. Kürtler H D P'den kurtulması gerekiyor. Değerli kardeşim, Kürtlerin H D P'ye doğu illerinde vereceği hiçbir şey yok.
Sizce H D P Kürtleri e, kendi safına mı çekmeye çalışıyor ırk ayrımcılığı yaparak?
Ya, yani bu zamana kadar yaptıkları ne bunların? Yaptıkları ne? Ve de H D P'nin Kürtlere verdiği ne? Yani bizim H D P'lerin Kürtlere verdiği, verdiği ne? Yani ne vaat ediyor? Yani herhalde sınırdan ötede biz bir devlet kuracağız, orada hep beraber yaşayacağız mı diyorlar. Yani Türkiye'den daha az mı, daha mı huzurlu oluyor? Böyle bir şey mi var?
Peki onların safına geçen Kürtlerin, e, kandırılan kişilerin e, düşünceleri ne olabilir onların safına geçerken ki?
Ya şimdi belki önümüz daha önceki yıllarda or- oradaki durum onu götürüyordu. Terör olduğu için yani çoğunluğunu demeyelim de hemen hemen sınır bölgelerinde mesela ya iç içe P K K halk orada ne yapacak? Ne yapacak? Soruyorum size. Gelmiş ke Kelaşnikov'la senin içinde. Gündüz askeriye geliyor ama gece bunlar geliyor. Ne yapabilirsin? Yaşam tarzın orası senin. Yaşantın orası. Mecbur bir şekilde bir düzene ayak uydurman lazım.
Evet.
Doğru mudur? Ama şu anda Sayın Mehmet Metiner'in de bu düzeni yıkacağına inanıyorum ben.
İnşallah.
Kürt halkının da Mehmet Metiner'e yardımcı olacağını düşünüyorum. Ve de hep beraber onların da bu ülkeden isteyeceği bir hakları varsa, ben benim nasıl varsa onların da öyledir. Biz hep beraber kardeşçe, huzurlu bir şekilde bu ülkede Allah nasip ederse beraber yaşayacağız.
Evet, inşallah başkanım. Ee, eklemek istediğiniz son olarak bir şey var mıdır?
Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz değerli izleyenler. Ee, Külliye T V ekranlarında Gündem Özel programıyla karşınızda olduk. Bir sonraki yayında e, görüşmek üzere. E, Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ağzınıza sağlık sizlerin de.
Ee, İnşallah bir sonraki programda e, ilerleyen zamanlarda da sizinle değerlendirmelerde bulunabiliriz.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum tekrar. Hayırlı akşamlar.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, e, bugünlük Gündem Özel programından değerlendirmelerimiz bu şekildeydi. Sonraki yayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu akşamlar.